Neresi mutlu üreticinin? Kim mutlu? Amele parasını bile ödeyemedi üretici. Maliyetleri karşılayamadı fındık üreticisi. Dolayısıyla fındık üreticisi tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşıyor. Tarım Bakanı'nı derhal istifaya davet ediyorum. Tarım Bakanı, eğer istifa etmeyip çiftçinin bakanı olacaksan bu tekelci sermayeye dur de. Bu sene rekolte düşük. Fındık yeterince olmadı. Böyle bir dönemde fındığın en az 30 lira olması gerekirken fındık 23 liradan satılıyorsa demek ki tekelci firmaya Türkiye'yi ve fındık üreticisini teslim ettiniz. Biz teslim ettiğinizi biliyoruz. Bunu defalarca söyledik. Ama ne hazin ki yandaşlarınız var. Türkiye en yüksek fındık rakamını aldı. En yüksek rakamı Cumhurbaşkanı verdi diye sevinenler var. Ferrari olmasa fındık yerlerde sürünür diyenler var. Bunlar sayesinde fındık üreticisinin hakkını yemeye devam ediyorsunuz. Tarım Bakanı, tekelci sermayeye dur de ki senin çiftçinin bakanı olduğunu anlayalım. Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte fındık üreticisinin, bütün Türkiye çiftçisinin yanındayız. Biliyoruz ki Türkiye'de çiftçiler büyük bir sıkıntı içerisinde. Dolayısıyla Demokrat Parti olarak iktidara geldiğimiz gün yeniden benim köylüm, benim çiftçim diyen bir hareket olarak çiftçimizin yüzünü güldüreceğiz.
Demokrat Parti.